yirmi yedinci Uluslararası Doğal Taş ve Teknoloji Fuarı'nda Ascendum Makina, Volvo İş Makineleri standından herkese merhabalar. Ben Serhan Özkan. Bugün yanımızda e, Ascendum Makina Türkiye Satış Direktörü Arda Bey ve Türkiye Satış Sonrası Hizmetler Direktörü Mustafa Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
E, bugün standımızda e, en büyük lastikli yükleyicimiz olan L üç yüz elli H modelimiz, A kırk G belden kırma kaya kamyonumuz ve L, L T on iki on üç Metso marka kırıcımızla müşterilerimizi standımıza bekliyoruz. Arda Bey, biliyorsunuz e, MermerinLideri olarak buradayız. MermerinLideri, neden MermerinLideriyiz? Sizden dinlemek istiyoruz.
Ee, liderlik sadece sayısal e, bir değer olarak bakılmamalı. Bunun içinde e, teknolojik liderlik, sürdürülebilir liderlik e, ve her şeyden önemlisi satış sonrası hizmetlerde liderliğin olması gerekiyor. E, biz mermer sektörüne, mermer ocaklarına e, evimiz gibi e, yaklaşıyoruz. Her gittiğimiz mermer ocağında kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Müşterilerimiz bizim ailemizin bir parçası gibidir. E, açıkçası bu konuda yaklaşık yirmi yılı aşkın bir ihtisasımız var. Mermer üzerine odaklandığımız ve en önemlisi son olarak da e, geleceğe hazır olmak gerçek bir liderin yapması gerekenler arasında olduğu için bu konuda kendimizi başarılı görüyoruz.
Teşekkür ederim. Mustafa Bey, Volvo İş Makineleri neden MermerinLideri? Satış sonrası tarafında sizden dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim.
Ascendum e, satış sonrası hizmetlerde altmış yılın üzerinde bir tecrübeye sahip. Biz de Türkiye'de yirmi şube ile müşterilerimize hizmet veriyoruz. E, bu hizmetlerimiz içerisinde en önemlisi tabii ki yedek parça tarafındaki e, rakiplerimizde olmayan, sektörde olmayan uzun bir garanti süreci var. Bununla beraber bakım paketleri alternatifli olarak müşterilerimize sunuluyor. Ee, en önemli konulardan biri de tabii ki eşsiz orijinal yedek parçanın kalitesi ve bununla beraber verdiğimiz servis hizmetiyle beraber müşterimizin e, makinalarının kesintisiz olarak sahada çalışma, çalışıyor olması. Maden ve mermer sektöründe bildiğiniz gibi her dakika çok önemli. Bu yüzden makinaları kesintisiz çalıştırmak için her dakika biz de müşterilerimizle beraber çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Şu an fuarın ikinci günündeyiz. Yoğun bir fuar geçiyor. Takipçilerimizle paylaşmak istediğiniz başka bir şey var mıydı? Eklemek istediğiniz bir şey?
Yani çok güzel başladı fuar. Bugün de yine güzel bir hava, güzel bir fuar olacağını bekliyoruz. Herkes için güzel bir, başarılı bir fuar geçmesini diliyoruz açıkçası.
Çok teşekkürler Mustafa Bey.
Evet, müşterilerimizden de oldukça yoğun bir katılım olduğunu duyduk. E, bu memnuniyet verici. Herkese iyi fuarlar diliyorum. Hayırlısı olsun.
Evet, zaten iki gün boyunca birlikte olacağız. İki gün boyunca canlı yayınlarımız aralıklarla devam edecek ve iki gün boyunca da siz değerli takipçilerimize iki farklı soru soracağız. Ve soruları bilen e, takipçilerimizin iki kişiye e, Volvo İş Makineleri maketi hediyemiz olacaktır. Her günün sonundaki canlı yayınımızda maketi kazanan e, takipçimizi sizlerle paylaşıyor olacağız. Takipte kalın, bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın.
İsmim Mert Emiroğlu, M R T Maden A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Tabii aileden madenciyiz. seksen sekiz yılına dayanıyor ocakçılığımız ve şu anda da halen maden ocakçılığı yapmaktayız. Konya'dayız. Konya'da ciddi bir konuşlanma içindeyiz. Madencilikte, ocakçılıkta, hatta hayatımızın her yerinde makinalarımız olmazsa olmazlarımız. Teknoloji, inovasyon, sürdürülebilirlik, çevre duyarlılığı, bunlar da madencilikte her zaman olmazsa olmazlarımız. Biz aslında hep bu vizyonla çalışmaya çalışıyoruz. Hep bu vizyonla makine alımlarımızı da yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki performans, yakıt, birçok şey çok önemli. Aslında Volvo da bu açıdan her zaman çok yanımızda ve bu saydığım bütün maddeleri temsil eden bir şirket konumunda. Dolayısıyla da çok yakın çalıştığımız bir partnerimiz. Bizim için önemli olan işin hızı ve işin akması. Büyük makineler bu akışı çok hızlandıran makineler. Ocağımızda bir mermeri kestiğimiz ve devirdiğimiz anda o mermeri en hızlı ve en hassas şekilde çekip üretim alanından uzaklaştırmamız lazım ki arkadaki işler aynı hızla devam edebilsin. Dolayısıyla biz bu aynı vizyonu, aynı hızı şu anda M R T'nin ocaklarında Volvo makinalarıyla sürdürerek aslında hem üretimimize kalite hem de hız katıyoruz. Şu anda ocağımızda aktif çalışan dört adet eskavatörümüz ve dört adet loaderimiz bulunmakta. Volvo marka iki yüz yirmilerimiz, dört yüz seksenlerimiz üç yüz elli ve yedi yüz elli olmak üzere sekiz adet makinamız bulunmakta. Volvo Ascendum performansını çok arttırdı. Yakıt, fayda maliyet alanında çok ciddi atılımlar yaptı. Patentli teknolojileriyle, B O M sistemleriyle zaten her zaman fark yarattı ve dolayısıyla hep tercihimiz oldu. Dar alanlardaki manevra kabiliyetiyle her zaman ön plana çıktı ve bizler için, ocakçılar için aslında olmazsa olmazımız makinalarımızın yatmaması. Makinalarımız sürekli çalışmak durumunda. Minimum arızayla ve arızanın çok hızlı çözülmesiyle çalışmak durumunda. Dolayısıyla Volvo'da bunları en az yaşadığımızı düşünüyoruz. Yedek parçasıyla, hızlı iletişimiyle, çok hızlı bir şekilde ocağımızda olmasıyla ve makinamızı minimum ölçüde yatıran ve sürekli çalışmasını sağlayan Ascendum bu konuda bizim her zaman yanımızda ve olmazsa olmazımız.